Tirebolu-Torul yolu Doğu Karadeniz'i Doğu Anadolu'ya bağlayan en önemli güzergahlardan biri olmasına rağmen ne yazık ki yaşanan facialarla anılmaktadır. Defalarca dile getirmemize rağmen birkaç gün önce bu yolda meydana gelen kazada maalesef 4 vatandaşımız daha yaşamını yitirmiştir. Yapım projesi 2015 yılında hazırlanmış olmasına rağmen aradan geçen yıllar içerisinde Tirebolu-Torul yoluna tek bir çivi dahi çakılmamıştır. Harşit Vadisi'nden denetimsiz alınan kum ve çakıl bölgede yol güvenliği açısından tehlike yaratmaktadır. 2020 yılındaki sel felaketinde de menfezin çökmesiyle 5 jandarma personelimiz ve bir operatörümüz hayatını kaybetmişti. Buradan yetkililere soruyorum. Bu yolun tamamlanması için daha kaç insanımızı kaybetmemiz gerekiyor?